Oy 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 oy. Benim bekliyorsunuz siz? He? Benim bekliyorsunuz. Hani kardeşinizin birisi nerede?
Götürdüler. Eğer senin şeylerinde ne de bir tane şey olursa, bir şey araştırsan. Şunun eşi şunun.
Kuşum benim. Hmm. Onun birisi yok.
Yok ya, iki, üç ay, bir haftadır yok. Aradım, aradım o.
Kuçum benim. Oh. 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 Hani boşalmaz. Tenekeymişsin. Gel. Dur. Özür dilerim, tamam mı? Tamamdır. Nerede kardeşin? Nerede kardeşin? Hı?
Kaybetti, kaybetti.
İnşallah birisi almıştır da. Bakıyordur.